Öncelikle haftanın bu son gününde e, sizlerden gelen bir talep doğrultusunda yine tezsiz yüksek lisansa ilişkin e, detayları içeren bir video çekiyoruz. E, bir önceki videomuzda e, açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Tezli ve tezsiz yüksek lisansın karşılaştırmasını yapmıştık. Yine bir soru cevap kısmımız olmuştu. Bu videoda ise tamamen tezsiz yüksek lisansa ilişkin tüm detayları vermek ve özellikle sekiz adımda sizlere tezsiz yüksek lisansın tüm yapı taşlarını e, anlatmak istiyorum. Öncelikle ilk sorumuzla başlayalım. Arkadaşlar ilk sorumuz tezsiz yüksek lisans nedir? Mahiyeti nelerdir? Değerli arkadaşlar, lisansüstü eğitimi dediğimiz kavram ikiye ayrılmaktadır. Bunlardan bir tanesi tezli yüksek lisans, diğeri tezsiz yüksek lisanstır. Ee, adaylar akademik kadro ya da eğer doktora düşünüyorlarsa genellikle tezli yüksek lisansa kaymakta. Ama iş hayatında e, bir adım ileri çıkmak isteyen, bir adım önde olmak isteyen veya e, akademisyen olma gibi bir hedefi olmayan arkadaşlarımızın tercih ettiği alan ise tezsiz yüksek lisans programıdır. Aralarında belirli farklar vardır tezli ve tezsiz yüksek lisansın. E, fakat genel olarak genel olarak bakıldığında temelindeki ayrım iş hayatında eğer ilerlemek, bir adım daha önde olmak veya var olan uzmanlığınızı biraz daha pekiştirmek istiyorsanız tezsiz yüksek lisans yapmanızda fayda var. Fakat akademisyen olma gibi hedefiniz var ise o zaman tezli yüksek lisansa kaymanızı şiddetle tavsiye ederim. Günümüzde e, bunu farklı uygulayan arkadaşları da görmekteyiz. Yani aslında akademisyen olma hedefi olmasına rağmen e, tezsiz yüksek lisans yapanlar veya iş hayatında bir adım öne çıkma hedefi e, olup da tezli yüksek lisansa kayan e, öğrenci arkadaşları da görmekteyiz. Bu da mümkündür. Fakat doğrusu e, biraz evvel söylediğim e, ikili ayrımdaki tanımlara uymaktır. Yani tezli yüksek lisans yapıyorsanız mutlaka akademisyen olma hedefinizin olması, tezsiz yüksek lisans yapıyor iseniz de iş hayatında avantaj elde etmek, başka bir deyişle akademisyen olmanın dışındaki amaçlar için yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. İkinci sorumuz, tezli yüksek lisansa geçiş yapabilir miyim? Hali hazırda tezsiz yüksek lisans okuyorum. Programa devam ediyorum fakat ben tezli yüksek lisansa geçiş yapmak istiyorum. Mümkün müdür? Evet arkadaşlar, mümkündür. Şöyle ifade edelim. Tezsiz yüksek lisans programına devam eden arkadaşlar, başvurdukları yükseköğretim kurumunca tezli yüksek lisans programı için belirlenmiş bir takım asgari şartları yerine getirdikleri takdirde tezli yüksek lisansa geçiş yapabilirler. Madde on dört.
Bu durumda bakacaksınız, daha doğrusu enstitü şuna bakacak. E, tezsiz yüksek lisans programında aldığınız bir takım dersler vardı. Bunlar tezliyle ne derece örtüşmekte? Eğer örtüşüyorsa o dersler sayılacaktır ve siz de o dersleri tekrar almadan, zaman kaybetmeden tezli yüksek lisansınıza devam edebilirsiniz. Bunun tersi de mümkündür. Eğer tezli yapıyorsanız bunu tezsize çevirmeniz de mümkündür. Diyelim ki teziniz kabul edilmedi ve çok yoruldunuz artık yaşadığınız süreçten dolayı. Tezsiz yüksek lisansa çevirip e, lisansüstü eğitiminizi tamamlayabilirsiniz. Bu da mümkündür. Peki doktora yapabilir misiniz? Akademisyen olabilir misiniz? Hayır, olamazsınız arkadaşlar. Akademik kadro başvurusunda kesinlikle bulunamazsınız. Bu e, kesin olan bir şeydir. Özellikle şunu belirtelim. on dört Mart iki bin on altı tarihli yirmi dokuz bin altı yüz elli üç sayılı resmi gazetede yayınlanan yönetmelik gereği en azından tezli yüksek lisans başvuru şartı getirilmiştir. E, bu nedenle yani akademisyen olmak için bir kere sizin en az tezli yüksek lisans mezunu olmanız gerekir. Bu nedenle arkadaşlar e, bu yol size kapalıdır tezsiz yüksek lisans yapanlar için. Ne işe yarar? Yani amacı nedir? Arkadaşlar amacı temelinde öğrenciye mesleki konularda bilgi kazandırmak veya mevcut bilginin uygulamada nasıl kullanılacağının gösterilmesi. Bunu bir örnekle açıklamak istiyorum. İş sağlığı ve güvenliği alanında tezsiz yüksek lisans yapan Türkiye'de birçok öğrenci var. Bunların temel amacı e, lisansüstü eğitim bitirdikten sonra bakanlıkça açılan sınava girip bir sertifika almak ve bu haliyle e, iş yerlerinde, fabrikalarda e, uzmanlık sertifikasıyla çalışmak. Dolayısıyla nedir? Burada bakın mesleki konuda bir bilgi kazandırıyor iş sağlığı ve güvenliği alanı. Aynı zamanda size bir meslek kazandırıyor. Eğer bakanlığın açtığı sınavı kazanırsanız uzman sıfatıyla piyasada çalışma şansınız var görüldüğü üzere. Yani amacı e, sizin e, bir mesleki beceri kazanmanızdır. Temeldeki amacı budur. Veya hali hazırda bir mesleğiniz var ve devam ediyorsanız çalışma hayatınıza maaş anlamında bir miktar artış söz konusu olabilmektedir. Ne zaman ve nasıl başvuru yapabilirsiniz? Ee, arkadaşlar başvuru tarihleri her üniversitenin web sitesinde yer almaktadır. Yani enstitüyü takip etmeniz gerekir. Özellikle lisansüstü eğitim öğretim yönetmeliği her üniversitenin her sene yayımlanır. Buradan bakmanızı tavsiye ederim. Ee, yani başvurular dediğim gibi yani genel olarak söyleyeyim Ağustos-Eylül aylarında yapılıyor tezsiz yüksek lisanslarda. Tezli Mayıs-Haziran ayındayken tezsizler genelde Ağustos-Eylül'de yapabilirsiniz. Ee, birbirinden farklı zamanlarda olmakta. Başvuru tarihlerini kaçırmamak için benim nacizane tavsiyem başvuru yapmak istediğiniz üniversitenin enstitü sayfalarını ziyaret edin. Oradan bakın.
Başvuruya ilişkin belgeleri de söylemekte fayda var ya da o bir sonraki soru da olabilir. Şartları nelerdir? Evet. Arkadaşlar, ilk şartı, olmazsa olmaz şartı bir lisans diplomasına sahip olmanızdır. Mutlaka lisans diplomanız olacak. iki. ALES sizden beklenmemekte. üç. Y D S, K P D S gibi İngilizce yeterlilik e, belgenizin olması gerekmemekte. Yani e, tez araştırması yapmak için biliyorsunuz yabancı dil bilmek şarttır tezlerde. Sizin için bu şart e, gerekmiyor. E, ve onun dışındaki belgeler zaten bildiğiniz üzere işte kimlik belgesi, transkript gibi belgeler. Onları zaten üniversitenin web sitesinden e, bakıp rahat bir şekilde e, öğrenebilirsiniz. Peki avantajları nelerdir? Daha evvel de bahsettiğimiz üzere tezsiz yüksek lisansın avantajları bana kalırsa e, çok fazladır. Bunlardan bir tanesi bir kere arkadaşlar e, mesleki anlamda size bir beceri kazandıracaktır tezsiz yüksek lisans. Yani literatürdeki e, görünümünü göreceksiniz. Halihazırda bir meslek sahibiyseniz de hem uygulamadaki halini görme şansı hem de literatürdeki yani alan yazındaki e, durumunu görme şansınız olacak. E, maaş anlamında bir miktar artış söz konusu olabilir. Kendinize yeni bir meslek alanı, meslek kapısı açabilirsiniz. E, dünyaya daha farklı bir perspektiften bakarsınız. Eğitimin e, zararı olmaz. E, tam tersi faydası olur. Bunu, bu faydayı da katacak olan sizlersiniz. E, tez yazacak mıyım? Gelelim en önemli konulardan bir tanesine. Arkadaşlar, tezli ve tezsiz yüksek lisanslarda farklı bir deyişle lisansüstü eğitiminiz boyunca mutlaka tez yazarsınız. Bunun ismi tezsiz yüksek lisans tezi olur. Yani bir master tezi değildir. Peki farkları nelerdir? Bir kere elli altmış sayfalık bir çalışma olabileceği gibi yetmiş sayfada bir çalışma olabilir veya otuz sayfalık bir çalışma da yeterli olabilir. Tamamen danışman hocanızın e, fikrine ve talebine kalmış olan bir durumdur bitirme tezi. E, özür dilerim, tezsiz yüksek lisans e, tezi. E, üniversitenizin işte web sitesinde zaten bir kılavuzunuz olacak. O kılavuza bakarak e, tezinizin yazım kurallarına bakacaksınız. Yine e, master tezlerinde olduğu gibi bir konu seçeceksiniz. Dediğim gibi farkı şudur arkadaşlar, uygulama yapmak zorunda değilsiniz. Master tezlerinde mutlaka uygulama olması gerekir. Yani sıklıkla yüzde doksan oranında uygulamalıdır master tezleri. Sizde örneğin nicel veya nitel analiz olmayabilir. E, salt literatür çalışması yapabilirsiniz. Yani görece daha kolay tezlerdir. Akademik olarak e, master tezlerine göre e, daha e, bu nasıl ifade etmek gerekir? Akademiktir fakat çok üst düzey yoğun bir akademik çalışma değildir. Biliyorsunuz yoğun akademik çalışmalardır master tezleri. Sizinkisi görece daha rahat e, yazılabilecek e, tezlerdir. Sayfa oranı dediğim gibi biraz daha azdır. E, kapsamı itibariyle de çok yoğun akademik çalışmalar değildir. O nedenle rahatlıkla tezinizi de yazabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum bu videoda da beni yalnız bırakmadınız ve tezsiz yüksek lisansa dair tüm detayları hemen hemen vermeye çalıştım.
Varsa aklınızda sorular lütfen yorumlar kısmından bana iletin. Size yardımcı olabileyim. Çok teşekkür ederim. Hepinize mutlulukla dolu, sevgiyle dolu çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Ee, çok teşekkür ederim. Ee, hoşça kalın.